Merhabalar, benim adım Uğur. 31 yaşındayım, Ankara'dan geliyorum. Yaklaşık 15 yıldır bir bağımlılık süre zarfı dilimi geçirdim. Bağımlı olduğum süre zarfı diliminde birçok kez bu maddeyi bırakıp birçok kez tekrardan yenik düştüm ve bunun pençesine düştüm ve teslim oldum diyordum. Ta ki Narkonon programından sonra bütün fikirlerim değişti. Almış olduğum bu objektifler sayesinde herhangi bir tehlike anında nerede nasıl hareket edebileceğimi, mekanımı nasıl değiştirebileceğimi veya eski arkadaş çevreme en önemlisi hayır demeyi öğrendim. Yaklaşık 6,5 aydır temiz bir şekilde hayatımı şekillendiriyorum. Buradan eğitmen hocalarımın yanına ziyarete gelmiştim ve böyle bir video çekme talebinde bulundum. Ben buradan sizin sesiniz olmak istiyorum arkadaşlar. Ben hayallerimden, ümidimden vazgeçmedim. Ben hayallerimi gerçekleştirdim. Almış olduğum bu eğitimler sayesinde hayatımı hala güzel bir şekilde şekillendiriyorsam buradan ben bütün kardeşlerime seslenmek istiyorum. Arkadaşlar, hala bir umut var, hala bir ümit var. Eğer bırakmak istiyorsanız, kurtulmak istiyorsanız bu eğitimi arkadaşlarım sayesinde tekrardan almanızı ve hayatınızı güzel bir şekilde şekillendirmenizi istiyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.